Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu veriden olasılığı olacak. Konu anlatımını çözeceğiz. Testimiz ise dokuzuncu sınıf e, matematik ders kitabımızın arkadaşlar ikinci kitap sayfa iki yüz yirmi üçte yer alan sevgili arkadaşlar. Sayfa böyle yazılıyor. <laughs> Evet. altıncı sıra sizde testi olacak. Arkadaşlar bildiğiniz üzere tüm testleri çözüyorum. Buraya oynatma listesinin linkini koyuyorum. Kitaba ait bir ve ikinci kitap. Hem matematik hem fizik ayrı ayrı. Hepsinde arkadaşlar bu oynatma listesinde sırasıyla kronolojik olarak bulabilirsiniz. Sayfa sayfa. Diğer oynatma listeleri de bunlardır. Notu okumanı tavsiye ediyorum durdurup. Ayrıca arkadaşlar şuradaki testlerde senin çok işine yarayacaktır. Şunu da bir dondur bak derim. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekler için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımında yardımcı olmaya çalışacağım. Soruyu okuyarak başlayalım. Bismillah. Yanda kendi içinde özdeş bölmelere ayrılmış çarklardan birinin bölmelerine bir, bir, iki, iki, üç. Özdeş dediğine göre beş parçaya ayrılmış. üç yüz altmış derece bölü beş desen her biri yetmiş iki derecelik açılara sahip bölmeler. Bu arkadaş da üçe bölünmüş yüz yirmi derecelik bölmeler. Önemli mi? Değil. Yeri gelmişken konuşalım istedim. Diğer bölmelerine bir, iki, üç görüyorum. bir, iki, üç, bir, bir, iki, iki, üç, üç. Yazılmıştır. Bu çarklardaki oklar aynı anda çevrilecektir. Buna göre okların gösterdiği sayıların çarpımının üç veya dikkat et veya dört ile tam bölünebilme olayın olasılık değerlerini bulunuz arkadaşlar. Arkadaşlar değerini. Yani üçün katı olsun isteniyor. dördün de katı olsun isteniyor arkadaşlar. Değil mi? Harika. Şimdi ben bunun için ne yapmalıyım işte sevgili arkadaşlar? Örnek uzayımı belirlemem lazım. Örnek uzayı içinde sevgili arkadaşlar işte hangi araçları kullanıyorduk? Bunlar görselleştirme araçlarımız vardı değil mi? Onları da konuşmuştuk. Ya tablo yapıyorum ya ağaç şeması yapıyorum ya da sistematik liste yapıyorum arkadaşlar. Benim bunun için tercih ettiğim daha uygun olur diye tablo. Birinci çarkı yazdım bakın. bir, bir, iki, iki, üç gelebilir. Diğer yandan diğer çarkta bir, iki, üç gelebilir. Yani dolayısıyla bir, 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 iki, bir, üç, bir, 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 iki, bir, üç, iki, bir, iki, iki gibi. Kaç tane görüyorsun sevgili arkadaşım? beş, üç, on beş. Değil mi? Yani benim örnek uzayım sevgili arkadaşlar on beş elemanlı. E bunu daha güzel nasıl söylerim? S E eşittir on beş. Değil mi? Harika. Şimdi arkadaşlar buradan da benim yapacağım iş belirleyeceğim. Neyi belirleyeceğim? üçün ve dördün katı olanlar. üçün katı olanlar bak üç çarpı bir. üçün katı. Hatta onları şöyle yapayım. Veya dedi çünkü. Bakın yine üç çarpı bir çarpımları demişti. Hop iki çarpı üç. üç ile çarpılan hepsi şeydir. iki çarpı üç.
üç çarpı üç. Doğru mudur? Doğrudur. Bak üç çarpı bir yine. Yine üç çarpı iki. altı değil mi? Bak üç, altı, dokuz, altı, altı, üç, üç. Başka var mı? Yok. Sevgili arkadaşlar şimdi de dördün katına bakayım. Çünkü veya dedi. Onları da toplayacağım. iki kere iki dört. Var mı başka burada dördün katı? Yok. dört tam bölünebilme dediğine göre katlarına bakacağım. Arkadaşlar öncelikle gel seninle şuna karar verelim. Bu iki olay arkadaşlar. Ayrık olay mı, ayrık olmayan mı? Ayrık olay. Nereden anladım? Ayrık olaylar. Sevgili arkadaşlar bakın sarı arkadaşın elemanları bunlar. Mavi arkadaşın elemanları bu. Ortak bir elemanı var mı? Ortak çıktısı yok. O zaman ayrık elemanlar ki ona da gerek yok. Şöyle diyelim arkadaşlar. üç gelme olayına Ü olayı diyelim. dört gelme olayına da D olayı diyelim. Velhasılı kelam. Bu orada sevgili arkadaşlar Ü ile D'nin birleşimi bölü E'nin e, evrensel kümenin e, eleman sayısı diyeceğim. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane elemanım var. İstenen durum. E, toplamda da on beş var arkadaşlar. on beşte sekizdir. Anlaştık mı? Anlaştık. Bunu da bölersek sevgili arkadaşlar hemencecik. Onu da yapalım. Hop hop hop. sıfır virgül, bak yüzde elliden birazcık fazla. Yaklaşık bu kadar yani. Anlaştık. Harika. Şimdi sevgili arkadaşlar bunu ben şöyle de düşünebilirdim. Bak bu, bu birinci yolumuz. Tablo metodumuz değil mi? İkinci kısımda da arkadaşlar biz ayrık olaylar olunca ne yapıyorduk? Bak A birleşim B'nin olasılığı A'nın ayrı B'nin ayrı toplamı oluyor. Şimdi bunları ezberleyecek miyim hocam? Hiç ezberlemene de gerek yok. Sadece şu ayrık olmayan olayları ezberlesen yeterli. Çünkü kesişimleri sıfır olduğunda yine sana aynı bağıntıyı veriyor bu. Öyle de düşünelim. Bak bir de öyle düşünelim. Ü birleşim D'nin olma olasılığı arkadaşlar. Ü'nün olma olasılığı artı D'nin olma olasılığı. Hatta yanlışlıkla sen bunu ayrık olmayan olay desen çıkar Ü ile D'nin kesişimi. E zaten Ü ile D'nin kesişimi yok. Değil mi? Bak sıfır. Sıfır ihtimal. O zaman bunları toplayacağım. Bu nedir arkadaşlar? Bak yedi tane Ü. üçün katı var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yanlış saymıyorum. yedi bölü on beş artı bir bölü on beş. Çünkü bir ihtimal. Bak bunları da topladığında zaten yine on beşte sekizi buluyorsun. Anlaştık.
Tablo yapmanın kolaylığı, ferahlığı, sana sağlamış olduğu konforu ne kadar güzel kullanıyorsun, görüyorsun değil mi sevgili arkadaşım? Harika. E diğer yandan e, yıllar geçince tabii ki artık bu tablo yapmaktan vazgeçeceksin. Daha kurtlaşacaksın bu işte. O zaman direkt bu hesapları da yapacaksın. Ayrıca bir şey daha söyleyeyim arkadaşlar. Örnek uzayımızın eleman sayısını her zaman böyle tablo yaparak mı kullanacağız? Hayır. Bakın şöyle diyeceğiz. Şu birincide arkadaşlar, şu birinci arkadaşta bir, iki, üç, dört, beş tane ihtimal var. Değil mi? Her bir ihtimaline karşı da bu arkadaşın üç ihtimali var. Yani beş çarpı üç toplamda on beş tane çıktım olur. İşte örnek uzayı sevgili arkadaşlar böylelikle daha kolay da belirleyebiliyoruz. Ama biz şu an dokuzuncu sınıfız. Olayın nasıl geliştiğine dair fikirler üretmek ve bunları görmek istediğimiz için arkadaşlar bu tabloları yapmakta fayda var. Gör. Önce emek ver, biraz alın teri dök, bunları anla. Ondan sonra ileride işte beş çarpı üç on beş, bunlara da kolaylıkla gidebiliriz. Anlaştık mı? Harika. Tabloların, şemaların, ağaç şemalarının, sistematik listelerin kıymetini bilelim. Şimdi sevgili arkadaşlar testi tamamlayacağım. Ondan önce hatırlatmalarımı yapayım. Dediğimiz üzere buraya oynatma listelerinin linkini koydum. Bu, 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 bu. Bunların ayrı ayrı oynatma listeleri. Matematik, fizik ayrı ayrı. Kanalımda mevcut. Notları okumanı tavsiye ediyorum. Yeni müfredatı bitiriyoruz. dokuzuncu sınıf önümüzdeki yıl onuncu sınıfla devam edeceğiz. Yeni müfredat inşallah Allah sağlık verirse. Devamında da on bir on ikilerde gelecek inşallah. Ayrıca arkadaşlar kanalımdaki diğer oynatma listeleri de bunlar. Bunlara da bakmanı tavsiye ediyorum. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.